Oğlum sen niye kaçıyorsun bakayım?
Burayı sevmiyorum.
Seversin, seversin. Hadi bakayım şimdi arkadaşlarının yanına.
Bir daha kaçmak yok, tamam mı?
Tamam.
Ben seni ziyarete geleceğim.
Gelmezsin biliyorum.
Geleceğim lan. Hem hafta sonları maçlarımız var. Yine beraber olacağız.
Söz mü?
Söz lan. Erkek sözü. Al. Burada numaram var. Bir şey lazım olursa ararsın, tamam?
Tamam.
Gel bakayım buraya.
Oh. Oğlum burada bir eksiğiniz mi var? Bak elimizden geldiğince size babalık etmeye çalışıyoruz. Niye kaçıyorsun? Bir de almasın, tamam mı?
Tamam müdür baba.
Tamam.
Nasıldı? Güzel miydi ev?
Kocamandı. Kat kat.
Hadi ya.
Bir sürü oda var. Geniş geniş. Bizim odan büyüktü. Musluklarından çikolata akıyor.
Yuh atma lan.
İnanmazsınız inanmayın.
Lan bizi de götürsene.
Müdür kızar.
Kızmaz ya. Sana kızdı mı?
Babayı yalnız bırakmasa mıydık acaba?
Duydun işte kızım, zorla gönderdi.
Ya Sadrettin kurtulamaz?
İşte ona kalbi nasıl dayanır bilmiyorum. Efendim?
Abi iyi geceler. Sefer Bey'le mi görüşüyorum?
Buyurun benim.
Abi sizin oğlan evi tarif edemedi de.
Bizim oğlan?
Anıl diye bir çocuk. Sizin oğlan değil mi?
Bizimki yine kaçmış.
Hayda.
Hacı Bayram Sokak, No yedi Kalamış.
Tamam abi, geliyorum ben birazdan.
Eyvallah.
Ne oluyor ya?
Bütün yetimhaneyi toparlamış.
Abi bunların hepsi sizin mi ya?
Ne yapıyorsunuz lan çakallar? Al kardeşim.
Bir de sırıtıyor. Düdük makarnası. Hadi gel.
Hadi bakayım doğru içeri hadi. Hadi atla. Atla. Paslı, paslı, paslı oyna.
Ya ne oluyor burada?
Paslı oyna. Top oynuyoruz. Geçsene kaleye.
Tam pas ver o zaman.
Hadi bakayım vur. Bir daha vur. Olmadı. Gol! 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 Hadi bakayım. Hadi bak, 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 bak.
Evet. Bugün ameliyat olmuştu. Öyle mi? Bir değişiklik yok yani. Anladım. En ufak bir şeyde haberim olsun lütfen. Teşekkürler. İyi geceler.
Hastaneyle mi konuştun?
Hı hı.
Ulan o herifi bir bulayım. Şarjörü kafasına boşaltacağım. İhsan'ın da Adil'in de.
Biz ne yapıyoruz ya? Sanki uyuyacakmış gibi yatmaya hazırlanıyoruz.
Ama senin istirahat etmen lazım. Hadi. Hadi.
Çocuklar ne yaptı?
Ne yapsınlar? Yemeği yedikleri gibi devrildiler.
Bütün arkadaşlarını toplamış ya.
Sıpa. Acaba hangisi?
Sefa abi ben sizinle yatabilir miyim?
Gel düdük makarnası gel.
Geç lan geç.
Gir bakalım içeri.
Hadi bakalım. İyi geceler.
İyi geceler.
Bunu da Bilal'e ver.
Hadi bakalım. Güzelce doyurun karnınızı. Hadi geç yerine, geç yerine.
O sütler bitecek. Bırakmak yok. Tamam.
Efendim? Ne? Neden? Tamam, hemen geliyorum.
Sadrettin mi?
Yok, Ayşegül emniyetten çağırmışlar.
Niye?
Bilmiyorum da benim hemen çıkmam lazım.
Tamam, habersiz bırakma. Ben çocukları bırakırım.
Anlaştık.
Ya Sefer abi bırakma bizi.
Burada kalamazsınız oğlum. Yani müdür babaya da ayıp oluyor. Adamın da başını belaya sokacağız. Hadi siz yiyin yemeğinizi. O sütler bitecek.
Yavrucuğum, evladım, biz sana kaçma buradan diyoruz. Sen bir de arkadaşlarını kandırıyorsun. Oluyor mu böyle?
Ya müdürüm kızma çocuklara.
Zaten sırf senden yüz buluyor bunlar Sefer.
Hayda ben ne yaptım?
Ya yakacak mısın beni? Ya çocukların başına bir şey gelse?
Allah Allah. Ya müdürüm bari sen yapma. Yetim çocuk bunlar, kırma kalplerini.
Ya kalp kırma meselesi değil. Laf dinleyecekler. Hadi bakayım. Doğru yataklarınıza.
Tamam hadi. Duydunuz müdür babayı. Hadi yallah. Ben yine yakında bir şeyler ayarlayacağım. Görüşeceğiz. Tamam. Hadi bakayım.
Sefer abi ne olur bırakma beni. Ben seni gelmek istiyorum.
Olmaz oğlum, yasak.
Geleyim ne olur. Ben seni çok sevdim.
Ben de seni çok sevdim lan. Ama olmuyor işte.
Neden?
Ya olmuyor işte. Bazen bazı şeyler olmuyor. Olduramıyorsun. Nedenini ben de bilmiyorum ama olmuyor işte.
Keşke benim babam sen olsaydın.
Hadi git, ben sonra geleceğim. Eyvallah.